Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda acil olarak BIST yüz endeksini değerlendirmek istiyorum. Şimdi ne yapmak lazım? Erken seçim endişesi sardı herkesi. Hemen özetleyeceğim arkadaşlar. Şimdi beş bin yüz on altıdan işlem görmekte Borsa İstanbul. Yarın bir tepki yükselişi gelirse günlük alsatçılar, buradan alanlar söylüyorum, ben almadım. Onun da altını çizeyim. Eğer tepki yükselişi gelirse beş bin üç yüz bölgelerine doğru, beş bin iki yüz elli üç yüz bölgelerine doğru buralarda kar alımı uygundur günlük alsatçılar. İşte buradan ta tepeye gidecek tekrardan diye sakın sakın bakın o yanılgıya kapılmayın. beş bin üç yüz iki yüz elli noktaları sizin için güzel bir kar al noktası olur günlük alsatçılar. Şimdi e, ben buradan zarardayım. Uzun vadede aldım, zarardayım. Ne yapmam lazım? Sen de beş bin üç yüz elli o bölgeleri görürsen eğer, hani o bölgelerde ufak bir satış yapıp hani ufak bir kısmını nakde çevirip eğer borsa düşerse, hani o beklenen büyük düzeltme gelirse o nakitinle tekrardan aşağıdan alarak maliyet düşürebilirsin. Tepki yükselişi gelirse. İkinci olarak benim borsada düzeltmesini e, nereye kadar yaşayabilir onu söyleyeceğim sizlere. Bence düzeltme beş bin üç yüzlere kadar gelip beş bin iki yüz elli o bölgelere, daha sonra aşağıya dört bin sekiz yüz, daha sonra dört bin sekiz yüzden beşe yakın çıkış ve ardından da dört bin beş yüzlere bir iniş bekliyorum Borsa İstanbul'da. Yani bu dediğim plan olmasa bile ben kesinlikle yüzde doksan civarında şu çizgilere değmesini, dört bin beş yüz bölgelerine Borsa İstanbul'un değmesini bekliyorum önümüzdeki haftalarda. Peki şimdi ben hiç almadım. Ne yapmam lazım? Arkadaşım o zaman buralardan ufak bir miktar alabilirsin. bir milyar, iki milyar, üç milyar işte paranın e, onda biriyle, on beşinde biriyle. Daha sonra da bu arada ben almıyorum. <laughs> Onun altını çizeyim. Daha sonra da baktın dört bin sekiz yüze düştü. Bir kademe daha. Baktın dört bin beş yüze düştü. dört bin bölgelerine, dört bin beş yüz bölgelerine. Oradan da bir kademe daha alabilirsin. Yeni alacaklar. Yeni alacaklar için de tarife bu olacak. Ve bu videonun manşeti düzeltme. Eğer erken seçim yaşanacaksa bu düzeltmeyle bitmez. Düzeltmenin devamı gelecektir. Bir anda yarın ufak çıkışlara aldanmayın. Bu düşüşün devamı gelir.